kime gideyim vay Bu yarayı yerden aldım Dermanına kime gideyim Tarifsiz bir sevdada Kimliksiz bir sessizlikle Aykırışlar çalarken yüreğim Durgun limanımdım Sen benim adını koyamadın Sen adın kavuşmak olsun Fırtınalarda yolunu kaybeden gemi misali Rotasız ve pusulasız kalmışken yüreğim Ve hoyratça savrulurken bir limandan bir limana Teslim olmuşken kaderine Apansız sana rastladım o limanda Sen benim adını koyamadığımdın sen adın kavuşmak olsun Bakmaya kıyamazken gözlerine, Tutmaya cesaret edemezken ellerini, Ve bütün cümlelerin sustuğu o yerde, Sessiz bir haykırıştı yüreğim, Eşsiz bir mutluluktu yaşadığım, Sen benim adını koyamadığımdın, Senin adın kavuşmak olsun, Sonbahar yaprakları dökülürken içimden, Hazan yaşarken bahar kokulu sabahlarda Yüreğim üşürdü gözlerimden sel olup akan yağmurda Sırılsıklam ıslanırken ruhum Solmuştu bahçemdeki tüm güller Sen o bahçemdeki açan tek güldün Sen adını koyamadığımdın Senin adın kavuşmak olsun Dağ çiçeğim, yaban gülüm, asi sevdam Saçının bir teline bir ömür adadığım Gözündeki bir damla yaşına şehirleri yaktım İsyanım, peryadım, kavuşulmazım Sen vazgeçemeyeceğim yasaklım Sen adını koyamadım Senin adın kavuşmak olsun sen benim yanı başımdaki uzağım Sen benim uzağımdaki en yakınım Dokunmam yasak Sevmem yasak Sensiz bu hayatta yaşamak bana tuzak Sen adını koyamadım Senin adın kavuşmak olsun Sizli bir gecede ses olup da gel bir sonbahar gününde yağmur olup da gel. Soğuk bir kış gününde rüzgar olup da gel. Ilık bir yaz gecesinde düş olup da gel. Sen bana yasaklarından sıyrılıp da gel. Sen adını koyamadım. Sen adın kavuşmak olsun. Bir gün gelir de tutarsam ellerini Bakarsam gözlerine sevgi dolu Doğarsa senden yeniden bu beden Ve o gün verirsem şayet son nefesimi Ölmeden haykırmak isterim son bir kez Sen adını koyamadım Sen yaban gülüm Sen dağ çiçeğim Sen ruhu revanım Sen yaşama sevincim Yasaklı mı? Adı bende saklı mı? Senin adın kavuşmak olsun Senin adın seni Seviyorum olsun Seni Seviyorum Seviyorum